Görünüyor mu? Şunlar engelliyor. Şimdi görünüyor. Şimdi karıncalar atalım. Bu kovanımızı yaklaşık 1,5 aydır hiç açmadık. Yani şerbet verdik ama çerçeve çekmedik. Bir bakalım durum nedir? 10 Ekim 2021. Ruşet bir kovan, 5 çerçevelik, 4 çerçeve ve yemlik var içinde, şerbetlik. Ara ara haftada bir falan şerbet veriyorum. Yakın zaman gene verdim. Şerbeti henüz tam bitirmemiş. Evet. Ruşet kovanda. Altı da kapalı bunun. Dalak asmış. Bakalım arı yoğunluğu gerçekten bu kadar var mı? Yani bu dalak asma olayı bizi yanıltmış olabilir mi acaba? Bir bakalım. Çok güzel. Maşallah maşallah. 4 çerçevenin dördüncüsü. Çok güzel. Çok güzel. Nazar değmesin maşallah. İşte kraliçemiz. Parmağımın ucunda. Bu kraliçe.